Kısmını ifa ettik. Bu aşamada bildiğiniz gibi Dernekler Kanunu ve TÜZÜK çerçevesinde geçmiş dönem yönetim faaliyetlerinin ibra edilmesi gerekmektedir. İbra için bir açık oylama yapacağız. Yönetim faaliyetlerini ibra edenler, etmeyenler, evet, oy birliğiyle ibra edilmiştir. Şimdi 6. maddenin D bendinde yer alan tahmini bütçenin okunması kısmına geçiyoruz. Tahmini bütçeyi okumak için ben yine Gökhan Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Denizli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu 3 yıllık tahmini bütçedir. Gelirler 15 Mart 2021 tarihinden devir 2059 lira 34 kuruş. Üye aidatları, bağış ve yardımlar 745.519 lira 58 kuruş. Gelirler toplamı 747.578 lira 92 kuruş. Giderler: haberleşme giderleri 82.902 lira 24 kuruş, bina tadilat giderleri 77.260 lira, kırtasiye giderleri 44.291 lira 15 kuruş, ulaşım giderleri 45.765 lira 23 kuruş, kupa, afiş, plaket giderleri 105.960 lira, temsil giderleri 163.586 lira 59 kuruş, personel giderleri 227.813 lira 71 kuruş. Giderler toplamı 747.578 lira 92 kuruş. 3 yıllık geçici tahmini bütçe taslağı yukarıda izah edildiği şekilde hazırlanmıştır. 15 Mart 2021 Yönetim Kurulu Kemal Karaoğlan Genel Sekreter, Feyyaz Keşen Başkan.
Teşekkür ederiz. 3 yıllık tahmini bütçeyi kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimizin 6. maddesini tamamladık. 7. madde seçim listelerinin sunulması ve başkan adaylarının konuşması. Başkan adaylarının listelerini divan kurulumuza ibraz etmeleri için süre verelim. Liste ve oy pusulalarını alalım. Pusulaları da teslim edebilirsiniz.
Tamam. Evet, teşekkür ederiz. Şu ana kadar adaylıklarla ilgili divan kurulumuza başvuru konusunda iki adayımız söz konusu. Sayın Feyyaz Ceşen ve Sayın Ayşe Sarıkaya. Başka bir başvuru bulunmamaktadır. Şimdi seçim süreciyle ilgili de divan kurulu olarak tüzük ve yasalar çerçevesinde kurulumuzca aldığımız bazı kararlar var. Onları sizinle paylaşmak isterim. Öncelikle adayların listeleri tarafımızca, kurulumuzca sizlere okunacak. Listelerde isminin yer almasını istemeyen bir kişi varsa, kendi iradesi dışında bu listeye yazıldığını düşünen bir kişi varsa onların divan kurulumuza başvurusunu isteyeceğiz. Ondan sonra da listelerimizi kesinleştirmiş olacağız. Zaten listede Onur Kurulu dışında çakışan bir aday yok. Bu açıdan da bir problem görünmemekte. Dolayısıyla şimdi listelerin okunması aşamasına geçelim. Kaan Bey'den listeleri okumasını rica edelim.
Yönetim Kurulu Asil: 1 Ünal Coşkun, 2 İlhan Üşür, Çağatay Bostancı, Mesut Bacıkoğlu, Recep Dayı, Ali Sayıntürk, Mehmet Kabakçı, Kenan Şenel, Ayhan Özel, Mesut Kaygısız, Abdülbaki Aras, Ahmet Soyer, Mert Sütçü. Yönetim Kurulu Yedek: Hasan Oruçan, Recep Göklergil, Turan Alca, İsmail Aksoy, Ramazan Akıncı, Musa Kaymaz, İsmail Yengeç, Halil Merttürk, Şerif Zeytinci, Ali Şahbaz, Ufuk Elkama, Ali Kaya, Sabri Sivaslıoğlu. Denetim Kurulu Asil: Kemal Karaoğlan, Senan Soylar, Mehmet Dağ. Denetim Kurulu Yedek: Eyüp Aydın, Levent Öztaş, Salih Pişirici. Onur Kurulu: Vehbi Demir, Şeref Varol, Salih Coza, Tanju Beştaş, Mehmet Akif Aycan, Ali Erişkin, Hayrettin Özen, Ramazan Eskin, Faruk Boyacı, Emin Şen, Fahrettin Göksu, Veli Deveciler, Hulusi Önder, Ali Orak, Kerim Çıralı, Ekrem Civan, Bahattin Aydın, Osman Duran, Adnan Tatar, İbrahim Çelebioğlu. Konfederasyon delegeleri: Emrah Ay, Mahir Gökoğlan, Bekir Sönmez, Ayhan Soyfidan, Köksal Çekerek, Abdullah Karatay, Faik Kayan, Şükrü Averi, Fahrettin Aşçı, Ahmet Aytekin, Mehmet Ün, Mehmet Kabakçı, Abdülbaki Aras, Ahmet Soyer, Kenan Şenel, İlhan Üşür, Çağatay Bostancı, Mesut Bacıkoğlu, Ali Sayıntürk, Ünal Coşkun. Disiplin Kurulu Asil, Metin Ay, Sezai Sakin, Muhammed Kesici, Kadir Kabaklıoğlu, Özlem Aksekili. Disiplin Kurulu Yedek, Kamil Karaboğa, Hakan Karaca, Derviş Demirbakan, Osman Şentürk, Ramazan Der. Başkan adayı Feyyaz Yaşen, Genel Sekreter Ahmet Aytekin. Başkan adayı Ayşe Sarıkaya, Genel Sekreter Sevil Güngör. Adem Alan, Ahmet Yıldırım, Ayhan Güller, Hasan Arslan, İbrahim Güler, İsmail Topçu, Mehmet Emin Ataş, Ömer Sarıkaya, Ömür Dugan, Mustafa Karapınar, Ümit Akdağlı, Volkan Kösea, Yıldıray Çoban. Yönetim Yedek, Abdurrahman Kasap, Mehmet Kaçmaz, Feyzullah Cenk, Cengiz Onat, Hüseyin Avni Gözlükaya, Orhan Yavuz Oruç, Osman Küçükşahal, İhsan Caran, Zekeriya Özver, Cüneyt Yılmaz, Turgut Akyol, Cemal Urkan, Soner Dokuz. Denetim Asil, Zafer Uğursal, Yalçın Kaya, Faruk Kozan. Denetim Yedek, Serkan Şen, Yasin Öznur, Orhan Küçük Ertuğrul. Disiplin Asil, Enver Tarhan, Serhat Pişkin, Yunus Emre Fidan, Uğur Selçuk Evran, Tolga İnan. Disiplin Yedek, Taner İrim, Alper Telli, Yunus Ergin, Damla Erk, Murat Erkan. Ankara Delege, İsmail Tolcu, Ömür Duan, Ömer Sarıkaya, Levent Özel, Sevil Güngör, Süleyman Paşalı, Osman Erkan, Oktay Çıtak, Mahir Gökoğlan, Mehmet Ersarı, Barış Avcı, Osman Şentürk, Ekrem Dağüstü, İbrahim Eroğlu, Mustafa Carus, İsmail Yengeç, Mustafa Karapınar, Ahmet Yıldırım, Volkan Kösea, Hasan Arslan. Onur Kurulu, Arif Gören, Şeref Varol, Mehmet Akif Aycan, Ali Erişkin, Fahri Ergür, Bekir Balım, Özer Sümer, Nihat Yeniyol, Metin Hüyük, Ekrem Civan, Metin Küçükşahal, Necip İrdem, Bahtiyar Mat, Mustafa Yalçın Bayrakçı, Şener Büyükkal, Mehmet Alev, Nihat Sevim, Bülent Seyhan, Ali Helvacı, Yeliz Ilgar Doğan.
Kaan Bey'e teşekkür ederiz. Evet, bu aşamada başkan adaylarımızın konuşması kısmına geçeceğiz. Ama yine bir iki hatırlatma yapmak istiyorum bu aşamada. Konuşmalarla ilgili her iki başkan adayımıza da azami 7 dakikalık bir süre tanınmıştır divan kurulumuzca. Konuşmalarda karşılıklı cevap hakkı doğuracak söylemlerden kaçınırsak, kendi vaatlerimize, projelerimize odaklanırsak genel kurulumuz için daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Bu aşamada adayların karşılıklı mutabakatı uyarınca öncelikle konuşmalarını yapmak üzere başkan adayı Sayın Ayşe Sarıkaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.